Siyaset hareketli, herkes ittifakına yeni katılımlar arayışında. AK Parti Cumhur İttifakı'nı geliştirme ve genişletme çabalarını sürdürüyor bir yandan. Fakat muhalefetten de tepkiler var. Hüdaparlı ittifaka Şehit Gaffar Okkan hatırlatması.
Pardon, bu tarafa döner misiniz lütfen?
Sayın Cumhurbaşkanı'na destek vereceğimizi açıkladık.
Partilerin her birisinin ayrı bir kurumsal kimliği, parti programı ve siyasi fikirleri vardır. Ama sonuç itibariyle hepimizi ortak bir noktaya doğru getiren ilkelerimizdir.
Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okan'ı kalleşçe katleden terör örgütünün siyasi uzantılarıyla kol kola girecek kadar durumları çaresiz, vahim.
Hizbullah bana göre bir terör örgütü değildir.
Hizbullah terör örgütüyle birleştirilen Hüda Par'ı bugün Recep Tayyip Erdoğan o koltukta oturmak için kendi Cumhur İttifakı'nı almıştır.
AK Parti'nin Hizbullah terör örgütü için terör örgütü değil diyen Hüdapar'a ittifak teklifini konuşuyor siyaset. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş Hüdapar'ı ziyaret etti.
PKK'ya evet demekten Hüdapar'a evet demek arasında hiçbir fark yok.
2000'li yılların başında Türkiye'de birçok kanlı eyleme imza attı Hizbullah terör örgütü. İstanbul, Ankara, Diyarbakır ve Konya'daki mezar evler, Diyarbakır Emniyet Müdürü Gaffar Okan suikasti.
Hizbullah bana göre bir terör örgütü değildir.
Hüda Par Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu daha bir sene önce kurdu bu cümleyi. Devletin resmi kayıtlarında terör örgütü olarak geçen Hizbullah için terör örgütü değil dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan 2 ay önce Hüda Par Genel Başkanı ile AK Parti Genel Merkezi'nde görüşmüştü. 14 Mayıs'ta seçim kararı alınması sonrası iki parti ittifak konusunda anlaştı. Hüda Par Cumhurbaşkanı Erdoğan'a destek vereceğini açıkladı.
2023 Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhur İttifakı adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleme kararı aldık.
Hangi oyu alacaklar? Hüdapar'ın 3-5 oyunu alacağım diye bütün Türk milletini kaybetmektedirler. Millet bunu mahkum eder.
Muhalefetin yanında Vatan Partisi'nden gelen tepkiler de sürerken AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş Hüda Par Genel Merkezi'ni ziyaret etti. Hüda Par sadece Hizbullah terör örgütüne yakınlığıyla değil, parti programıyla da dikkat çekiyor.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkesin Türk olduğu nitelemesinden vazgeçilerek Kürtlerin varlığı anayasal olarak tanınmalı, Türkler ve Kürtler ülkenin asli kurucu unsurları olarak kabul edilmelidir.
Hizbullah terör örgütüyle onu desteklediğini açıkça söyleyen Hüdapar'ı bile o binde ikilik oy için almak zorunda hisseden Erdoğan karşısında Milliyetçi Hareket Partisi buna ne diyecek? Bir açıklama yapacak mı?
Vatandaşlık tanımının değişmesini istiyor Hüda Par Parti programında. Özerklik ve federasyon için referandum öneriyor. Kürtçe ikinci resmi dil ve eğitim dili olmalı diyor. AK Partili İbrahim Aydemir Millet İttifakı'nı terörle işbirliğiyle suçlayıp Hüdapar'ı övdü.
Nerede terörist varsa onlar Millet İttifakı'nı destekliyor ya. Hüda Par Türk bayraklarının altında miting yapıyor.
Bahçeli bu saatten sonra Şehit Ali Gaffar Okan'ın adını ağzına nasıl alabilecek? Şehit polis memurumuz Atilla Durmuş'un aziz hatırasından hiç utanmayacak mı? Polis memuru Atilla Durmuş, rahmetli Sağlık Bakanı Milliyetçi Hareket Partili Osman Durmuş'un yeğeniydi. Emniyet Müdürü Gaffar Okan'ın da koruma memuruydu. Şimdi Bahçeli bunu nasıl içine sindirecek?
Hüdapar'la AK Parti'nin ittifak için el sıkışmasına ilişkin MHP'den henüz bir açıklama yok.